Buna göre işgallerle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasından sonra özellikle anlaşmanın 7 ve 24. maddelerine dayanılarak ülke toprakları işgal edilmeye başladı. Türk ulusu bu haksız işgallere karşı vatan topraklarını savunmak için doğuda Ermeniler, güneyde Fransızlar ve Ermeniler, batıda ise İngiltere'nin desteklediği Yunanlarla savaştı. 3 Kasım 1918'de Musul, daha sonra Urfa, Antep ve Maraş İngiltere tarafından, Adana ve çevresi ise Fransa tarafından işgal edildi. İngilizler daha sonra Musul'un egemenliğinin tamamen kendilerine bırakılması şartı ile işgal bölgeleri olan Urfa, Antep ve Maraş'ı Fransızlara bıraktılar. Fransızlar Tehcir Kanunu ile Suriye'ye göç ettirilen Ermenileri de yanlarına alarak bölgede yaşayan Türklere saldırgan ve onur kırıcı davranışlarda bulundular. Bize verilen harita ve açıklamalara baktığımızda Adana ve çevresi Fransızlar tarafından işgal edilmiştir açıklaması yapılabilir. Turuncu olan bölge bunu yansıtmaktadır. Mondros Mütarekesi işgallere yasal zemini oluşturmuştur ki 7 ve 24. maddeye göre işgaller yaşanmıştır. Türkler birden çok cephede düşman ile mücadele etmek zorunda kalmıştır. Özellikle Doğu, Batı ve Güney cepheleri açılmıştır. Fakat Batı cephesinde İngilizlerle savaşıldığına dair bir açıklama yapılamaz. Çünkü bu cephede İngilizlerin desteklediği Yunanlarla savaşılmıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? Ermenilerle yapılan Gümrü Antlaşması'nda düşman ordularına katılarak Türklere karşı silah kullanmış veya öldürme olaylarına karışmış olanların dışında isteyen Ermeniler Türkiye sınırları içindeki topraklarına dönebileceklerdir şeklinde bir madde yer almıştır. Milli mücadelede Doğu cephesinde Ermenilerle mücadele edilmiş ve sonrasında 3 Aralık 1920 tarihinde Gümrü Antlaşması imzalanmıştır. Bu anlaşmada Ermenilerden ülkemiz adına problem çıkarmayanların ülkemiz topraklarına geri dönmeleri kabul edilmiştir. Türkiye'nin bu tutumu burada barışçı ve hoşgörülü bir politika izlediğini bize yansıtmaktadır. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Güney cephesinde Kuvayi Milliye'nin kurulmasından sonra Fransızlara karşı Urfa, Antep, Maraş ve Adana'da savunma savaşları yapılmıştır. Bu savaşlardan sonra Fransızlar halkın direnişi karşısında bölgeyi elde tutmanın zorluğunu görerek Türkiye Büyük Millet Meclisi ile anlaşma ortamı aramışlardır. Bu bilgilere göre bize verilen yargılardan hangilerine ulaşılabilir?
Bize verilen açıklamaya baktığımızda İstanbul hükümetinin diplomatik çabalarıyla Fransızlar işgal ettikleri yerlerden çekilmişlerdir diyemeyiz. Çünkü Güney cephesinde halkın direnişi karşısında Fransızlar bölgeyi terk etmek durumunda kalmışlardır ki burada İstanbul hükümetinin bir çalışmasından söz edilemez. Fransa yeni Türk Devleti'nden ekonomik ayrıcalık elde etmiştir açıklaması da yapılamaz. Çünkü buradaki Kuvayi Milliye'nin direnişi Fransa'nın çekilmesine sebebiyet vermiştir. Bu yüzden bir ayrıcalık verilmemiştir. Fakat Kuvayi Milliye Güney cephesinde başarılı olmuştur açıklaması yapılabilir. Çünkü Maraş'ta Sütçü İmam, Antep'te Şahin Bey, Urfa'da Ali Sahip Bey gibi önemli insanlar halkın direnişinin ön plana çıkmasını sağlamışlardır ve Fransızların işgalini engellemişlerdir. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Sütçü İmam'ın verilen konuşmasında aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Fransızların güney bölgelerini işgali üzerine Maraş halkı ile birlikte işgale karşı direniş hareketi başlattık. Bölgemizde düzenli askeri birlik olmadığı için Maraş'ı Kuvayi Milliye Birlikleri ile savunduk. Bu yüzden Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından ilimize kahraman unvanı verildi. Sütçü İmam'ın açıklamalarına baktığımızda Maraş hangi devlet tarafından işgal edilmiştir sorusunun cevabı vardır. Çünkü Fransızlar tarafından işgal edilmiştir. Güney cephesinde Kuvayi Milliye'nin amacı nedir sorusunun da cevabı vardır. Bu dönemde Fransızlar tarafından bu bölgenin işgal edilmiş olması Kuvayi Milliye'nin bu bölgede mücadele etmesine sebebiyet vermiştir. Maraş'a kahraman unvanının verilmesinin sebebi nedir? Burada bütün vatandaşların Kuvayi Milliyecilerle birlikte Maraş'ı savunması 1973 yılında kahraman unvanının alınmasına sebep olmuştur. Fakat düzenli ordunun kurulmasına Maraş halkının tepkisi nedir sorusunun cevabı bulunmamaktadır. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Mustafa Kemal'in 1927 yılında okuduğu Büyük Nutuk'ta geçen bu sözlerden hareketle aşağıdakilerden hangisinin Doğu cephesinin açılış nedenlerinden biri olduğu söylenemez? Ermeniler gördükleri koruyuculuktan cesaret alarak bulundukları yerlerdeki Müslümanlara saldırmaktaydılar. İntikam düşüncesiyle her tarafa insafsız bir şekilde öldürme ve yok etme siyaseti gütmekteydiler. Maraş'taki feci olay bu yüzden çıkmıştı. Yabancı kuvvetlerle birleşen Ermeniler top ve ağır makineli tüfeklerle Maraş gibi eski bir Müslüman şehrini yerle bir etmişlerdi. Binlerce çaresiz ve suçsuz ana ve çocuğu işkenceyle öldürmüşlerdi. Tarihte bir benzeri görülmemiş olan bu vahşeti yapan Ermenilerdi. Bize verilen açıklamaya baktığımızda Ermenilerin güttüğü öldürme ve yok etme siyasetine dur demek, Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasında Doğu Anadolu'da işgale uğrayan yerleri kurtarmak ve Artvin ve Ardahan bölgelerini Gürcistan'ın elinden almak amacıyla milli mücadelede Doğu cephesi açılmıştır. Fakat Doğu cephesinin açılma sebepleri arasında Ermeni devletinin Sevr Antlaşması'nı tanımasını sağlamak gibi bir düşünce yoktur. Fakat Gümrü Antlaşması imzalandıktan sonra Ermeniler Sevr'i tanıyacaktır. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir.
Verilen bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Doğu cephesinde Ermenilerle yapılan savaşlar sonrasında Gümrü Antlaşması imzalanmış ve buna göre Ermeniler işgal ettikleri yerleri boşaltmışlardır. Ardahan, Artvin ve Kars'ı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakmışlardır. Milli mücadelede Doğu cephesinde Ermenilerle savaşılmış ve 3 Aralık 1920 tarihinde Gümrü Antlaşması imzalanmıştır. Ve bu anlaşmayla Türkiye Büyük Millet Meclisi kaybettiği yerleri geri almıştır ki bu yerler arasında Kars, Ardahan, Artvin sayılabilir. Doğuda Ermenilerle mücadele edilmiştir açıklaması yine yapılabilir. Ve Ermeniler Doğu cephesinde başarısız olmuşlardır. Çünkü burada başarılı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Fakat Gümrü Antlaşması geçerliliğini daha sonra kaybetmiştir açıklaması yapılamaz. Günümüzde de geçerli olan bir anlaşmadır. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Gümrü Antlaşması'nın bize verilen hükümlerinden hangileri Ermenilerin Türkiye'den toprak talebinden vazgeçtiğinin göstergesidir? Milli mücadelede Doğu cephesinde Ermenilere karşı mücadele edilmiş ve 3 Aralık 1920 tarihinde Gümrü Antlaşması imzalanmıştır. Bunun öncesinde Ermenilerden Kars, Artvin ve Ardahan çevresi kurtulmuştur. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Ermenistan arasında Çıldır Gölü ile Aras Nehri sınır olarak belirlenmiştir. Yine bu dönemde Ermenistan hükümeti Sevr Antlaşması'nı tanımadığını belirtmiştir ki burada doğuda bir Ermeni devleti kurulma fikri vardır. Bundan vazgeçmiştir. Bu iki madde Ermenilerin Türkiye'de toprak talebinden vazgeçtiğini bize göstermektedir. Fakat Ermenilerden Türklere karşı silah kullanmamış olanların Türkiye'ye geri dönebilecekleri açıklaması Türkiye'den toprak talepleriyle ilgili bir açıklama değildir. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir.